Gazetecilerin tutuklandığı bir ülkeyi, ülkede yaşamak hepimiz açısından acı veriyor. Derin bir yara içimize yansıyor. Devlet sırrı gerekçesiyle, devlet sırrını ifşa ettikleri gerekçesiyle tutuklanan gazeteciler var. Devlet gazeteciliği olmaz, devletçi gazeteci de olmaz. Gazeteciliğin temel ilkesi doğruluktur, gerçekliktir ve halka ve topluma karşı sorumluluktur. Bunun ötesinde gazeteciliği, gazeteciyi bağlayan herhangi bir ilke yoktur. Doğal olarak devletin ayıplarını, devletin yanlışlıklarını ortaya koymak zaten gazeteciliğin sorumluluğu içerisindedir. O yüzden bu tür saçma sapan gerekçelerle yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin gazetecilerin içeri tıkıldığı, özgürlüklerine el konulduğu bir ülke olarak anılması, bütün dünyada böyle bilinmesi hepimiz açısından utanç verici bir tablodur. Bu utancın kaldırılması için nöbetteyiz. İşin özü budur yani, özeti budur.